Biz gün batımında hala aronya toplamaya devam ediyoruz. O kadar güzel ki gün batımı, gün doğuşu. Yani aronyaların güzelliği günüme doğuyor. Şimdi toplayacağım, devam ediyorum. Bunları rahatlattık. Bayağı bir elli kilo falan topladık. Tabii tartacak, o zaman belli olacaklar. Bölüm bölüm topluyoruz. Şimdi biraz yukarı doğru çıkalım. Aşağıları biraz rahatlattık. Şimdi burada ah ayağıma diken battı. Ah. Ya burada öyle bir diken var ki bitiremedim onu. Her şeyi bitirdim, bir onu bitiremedim. Ayağıma battı. Şimdi buradan başlayalım yine. Bakın gün doğumuna. Ben gün doğumunu seviyorum. Gün batımını seviyorum. Gün doğuşunu seviyorum. Hele denizde var ya. Of, harika oluyor. Bu da benim kedim. Anneciğim şöyle durur musun? Toplayalım birazcık daha. Bakın böyle çıt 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 kırılıyor. Arkadaşlar soru soruyorsunuz. Sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Ben elimle topluyorum. Ben yine söylüyorum. Kimin nasıl topladığını bilmiyorum. Ha, öyle daha rahat olur mu onu bilmiyorum. Ama biz böyle topluyoruz. Her şeyi elimle yapıyorum. Böyle zaten çıt çıt kırılıyor. Nasıl bir şey onu anlamadım. Bir cihaz şey mi var? Alet mi var toplamak için? Onu bilmiyorum. Oh, ben çok yoruldum. Bugün bir de çok hatim vardı. Çok aşırı kalabalıktı. Gelen arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ederim. Çok güzeldi. Beni şereflendirdiler. Ta nerelerden geldiler. İstanbullardan bile gelenler vardı. Beni yalnız bırakmadılar burada yaban ellerde. Acele ediyorum. Daha şey toplan hayvanlar yapılacak. Daha keçilerim sağılacak. Peynir yapılacak. Daha her şey var. Gönül yapacak. Devam.
Arkadaşlar ben yine kamerayı kapatayım. Çünkü böyle tek elle biraz zor. Arkadaşlar bak bunlar olmuş olanlar. Bak dalları mor. Yeşil olanlar daha olmamış. Bakın şimdi ben size göstereyim. Bende pek yok ama eğer görürsem size göstereyim. Olmuşla olmamışın arasındaki farkı al. Bakın bu, bakın yeşil. Tam olmamış. Bak bunlar olmuş. Mor yaprak saplılar olmuş oluyor. Bakın. Farkındaysanız ben hep morları topluyorum. Buyurun. Hep mor bende. Yeşil diyorsunuz ya, yeşiller var, şeyler var. Onlar olmamış olanlar. O yüzden onları toplamıyorum. Hepsi benim mor yapraklılar. Şeyler, sapları mor. Buyurun. Hepsi mor. Şey bulamazsınız. Gün batıyor. Ve ben yine aşklarımdan beraberim. Her şey çok güzel. Ve gerçekten inanın şuna var ya, hiç tahmin etmediğim şeyler oluyor. Çok büyük sürprizler var. Çok büyük imzalar var. İnşallah aronya için çok güzel adımlar atılacak. Ve sabırsızlanıyorum. Ve bütün hani aronya satan insanlar, yetiştiriciler, İnşallah onlara da birazcık olsa nevi katkım olursa ne mutlu bana. Arkadaşlarıma inşallah katkım olacak. Çok güzel olacak. Kısmet her şey. Nasip kısmet diyelim. Çünkü aronya için çok mücadele ediyorum. İnşallah her şey aronya için güzel olacak. Ve gerçekten aronyayı hak edenler kazansın. Bu kadar emek veriyorlar. Uğraşıyorlar. İçine hile katmayanlar. Gerçi aronya için hani hiç şey yapmıyorlar. Hani benim arkadaşlarımı görüyorum. Hani kimyasal katmadan elinden geldiği kadar insanlar mücadele ediyor. Biz tonajlı ürün almıyoruz. Tonlarca ürün almıyoruz biz. Benim o yüzden yirmi dönüm arazi ektik. Eğer benim o projem olursa yirmi dönüm değil, binlerce dönüm top, şey, aronya lazım bize. İnşallah bakalım. Kısmet. Her şey nasip.
Bir o tarafa bir o tarafa geçiyorum. Çabuk çabuk gözüme kestirdiklerimi toplamaya çalışıyorum. Oh. Arkadaşlar kimileri de kedim de benimle beraber yarış yapıyor. Burada. Zaten kedimin bir tanesi öldü. İki tane yavrum kaldı. Onlar şimdi bekliyor beni. Onlara sütlerini verdim ama yine bekliyorlar. Çünkü birer saat, ikişer saat arayla onları içirmeye çalışıyorum. Annesinin yokluğunu hissettirmemeye çalışıyorum. Bir de onlar var. Onları da arada bir atarım size. Görürsünüz. Hadi size kolay gelsin. İyi akşamlar herkese. Artık yaprak kalmamış aronyalarımda.